Namazın şartlarına baktığımız zaman abdest alma var değil mi? Bedenen temizlik var. Elbisen temiz olacak, bedenin temiz olacak değil mi? Yani necasetten taharet diyoruz. Bir de hadesten taharet. Yani bir manevi kirler için abdest alacağım diyor. Bir de ne diyor? Elbisen necis olmayacak, bedeninde bir necaset olmayacak. Camiye gelebilirsin, namaza durabilirsin. Ben bazen düşünüyorum. Diyorum ki ya Allah deseydi namaza durmak için kalbin de temiz olmalı, dilin de temiz olmalı deseydi, küfür bulaşmamış bir dil ile gelmen lazım deseydi, haram duymamış, gıybetin bulaşmamış olduğu bir kulakla gel huzuruma deseydi, haram görmemiş bir gözle ancak huzuruma çıkabilirsin deseydi, ne olurdu? Bu kapıdan kimse içeri girebilir miydi? Giremezdi. Ha. Ne kadar kolay kılıyor değil mi? Allah Teala huzuruna çıkmayı ne kadar kolay kılıyor ya. Ne kadar ücretsiz, ne kadar ucuz. Ama onun yanında o kadar da aciziz yani. Sadece iki şart kılıyor diyor. Bedenin temiz olsun, elbisen temiz olsun. Abdestini al gel. Ruhun temiz olsun demiyor. Kalbin temiz olsun demiyor. Gözlerin kirlenmişse temizle öyle gel demiyor. Kulakların haramla, gıybetle, dedikoduyla pislenmişse git tövbe et. Temizle ondan sonra huzuruma gel demiyor. Bak bu Allah'ın bir lütfu, bu Allah'ın bir keremi. Allah Teala fazlı bol, keremi bol, rahmeti bol.